Sezon söyleme.
Welcome to P U B G Mobile.
Ula birinin kedisi var hala bak la. Alo. Kediyi bana ver acı.
Bir numaraya takip et.
Hop. Ulan adamın kedisi var la bak hele.
Bir numara bir
Koşuyor.
Hmm.
numara bir numara galiba. Nerede gidiyoruz? Şeye mi gitsek araba alıp şuraya sakin sakin loot yapalım.
<coughs> Ee, iki tane uçak geliyor. Biz hangisine bineceğiz?
Kırmızı. Kırmızısını.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ulan bunlar oynuyor la. E anasını acı taş oldun la.
<laughs>
Kanka nereye gidiyoruz? Kimi takip ediyoruz?
Dur bu sefer ben atlayacağım.
Ben, at, ben atlamayayım. Ben bana kızıyorsunuz siz. Bana kızıyorsunuz. En iyisi siz atlayın.
Beni, beni takip etmeyin, beni takip etmeyin, beni takip etmeyin, beni takip etmeyin.
Ben seni şey yapıyorum. Sen, seni, seninle beraber uçacağız. İnsanların olduğu yere atlamayın he enişte.
Tamam. <laughs>
Bak gene var ya oraya at, oraya çok insan geliyor oraya.
Dayı nereden biliyorsun?
Abi bir kere atladım oraya ben stadyuma, ben bir daha hiç atlamıyorum.
Ee, evet, stadyuma gitme.
Hep hemen daha iner inmez vuruyorlar beni. İner inmez vuruyorlar.
Tamam nereye gidelim ki? <laughs> Ay yön değiştiriyorum.
Aş oo bu tarafa bu tarafa bak.
Kanka yolun yolun üzerinden atlasaydım keşke araba alacağız.
Jantin Jantin'e git Jantin'e.
Ara, araba
Abi kaçalım buradan, araba gelince araba bulunca ya.
Aa bak aşağıda var araba bir tane. Gel gel gel. Gelin şöyle.
Head toward this point.
Gel gel.
Nerede hani araba? Adam indi. Ulan bizim adam daha yanından geçti ha. Abi hemen bastır. Hemen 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 hemen. Uzak git. Siz nerelisiniz? Kardeş.
Rize.
Bize.
Enişte.
Rizeliyiz.
Ula çok güzel sizin Rize. Çok geldim oraya la.
He. Hı.
Var ya. Valla. Bak Samsun'dan bir başlıyordum ben. Rize'ye kadar deniz kenarından zeytincilik yapıyordu benim babam. Zeytin dağıtıyordum oraya.
He.
Akçaabat, Giresun, Vakfıkebir, Tirebolu, Vezirköprü. Vay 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 vay. Eskileri hatırlattın la bana Rizeli.
Sen kaç yaşındasın abi?
Yenge sen ben kırk beş elliye gireceğim.
Oo, Allah uzun ömürler versin.
kırk sekiz.
Hepimize hepimize. Yenge sen de mi Rizelisin?
Evet evet ben de Rizeliyim.
Tamam, çok güzel. Evli mi bekar mısınız? Evli daha nişanlı mısınız?
Nişanlıyız.
Neysiniz?
<laughs>
Bak ya benim silahımı aldı önümden ya. Hele ver onu bana.
Onu hayır kocama vereceğim.
Benim silahı kaptı önümden gitti la. Bak gene önüme çıktı la.
Kanka
Hele git başka ev odaya git.
sen nişan almadığın için kendine bir tane Uzi falan al.
Heh. Bak ya bu da bu silahı aldı la.
Gel gel atayım sana gel. Gel yanıma gel. Hah.
Ver. Ver. Adamda iki tane var. Bir tanesini de kendi almış yine ikisini de.
<laughs>
Şuradan gidelim de şurada hiç olmazsa kimse yok burada.
Dayı sen nerelisin dayı?
Herhalde bu. Ben Bursa.
Ha Bursa.
Ama şeyde yaşıyorum.
Nerede?
İstanbul'a gidip geliyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hmm.
İşle ilgili gidip geliyorum oralara. Bana bir tane şey lazım. iki sekiz lazım hacı. Şey buldum.
Sniper.
Neymiş bu silahın adı? Bir dakika ben bunu hep alıyorum. M
<clears throat>
M Mini on dört. Mini on dört. <coughs>
X.
Bir tane bana iki sekiz lazım.
Tamam.
Şey.
Bulursak
Tamam.
iki sekiz
dört numara.
söyleyeceğiz sana.
iki sekiz derken şey mi? Me- şey mi diyor? Neydi aşkım? Dürbün mü diyor? Dürbün mü?
sekiz x sekiz x diye.
sekiz X.
Hı hı.
He, dürbün, dürbün var ya o iki sekiz.
I got supplies.
Ben şu
Aşkım bak sen,
I got supplies.
evlere gidiyorum. O bahçenin oraya gidiyorum. Orada kesin vardır bir şeyler.
ben de sana buldum onu. Tam verecek.
Bu sefer en son ben öleceğim.
<laughs> Gel senin silahını alayım. At silahını.
Vermem ben silah falan. Zorla aldım zaten bunu birinden.
Okey.
dört numaradan. Biri gittim bir numara çaldı. Ötekinde gitti öteki aldı benden önce.
<laughs>
Neden sizin adamları böyle fazla çabuk alıyor benimki alamıyor? Bak burada M iki yüz kırk dokuz var hacı. Bu daha iyi. Bir kere ben bunu ateş ettim. yüz elli tane mermi atıyor. Tar har susmuyor hiç bir dakika.
Atıyor atıyor dayı.
I got supplies.
Aşkım ben çanta bulamadım.
Şimdi,
Bana çanta bulur musun?
Ulan yiyen geldi benim galiba.
tamam gülüm. <clears throat> Ben şey bulamadım bu arada. <laughs> Dürbün bulamadım hiç.
Ben de bulamadım.
Ben de bulamadım. Bana bir tane iki sekiz bulsanız iyi olur ha.
Dayı bak senin.
Aga burası, burada ne var la? Çok büyük bina var burada,
Gel gel bak senin
Öyle.
gel.
silahın burada gel.
I got supplies.
Bak. Senin silahın burada. Senin senin.
Kimin silahı? Sen nereden biliyorsun benim silahımın hangisi olduğunu?
D P genelde sen D P kullanırsın ya. Ben bilirim. İyi bir silah.
O ne? Buraya gel bakayım, getir göster bana nasıl bir şey.
kırk yedi mermi alıyor.
Sallıyor. Çok kötü silah. Aşkım onun nesi iyi?
Ne atıyor o? Nasıl?
yedi altmış iki atıyor.
Aşkım yedi altmış iki atıyor ya, güzel silah.
Nasıl atıyor o silah?
Tutturursan iyi.
Ben onu
yedi.
ben onu sevmiyorum ya. Çok yavaş dolduruyorum mermisini.
Yanıma gelsene. <clears throat>
Ben burada iki sekiz arıyorum hacı, bulamadım ben. Bu oyuna geziyorum bu şey, bu stadyummuş la burası.
Hı.
Teşekkürler hayatım. Abi bende iki var.
La oğlum buraya gelmeyeyim dedim, geldin gene buraya illa.
Abi bende iki var.
Ne var?
İki, iki var bende, vereyim sana ikiyi.
Oo göstermiyor o, o, o göstermiyor bana.
Diyor ki o ben o bende
Ama dedin ya
Bana şey lazım.
göstermiyor diyor.
Ya uzağı göremiyor o. Ben zaten
Ha, dayı, dayı
I got
göremiyorum uzağı.
bak burada üç x var.
supplies.
Bakalım hele.
ama
Nerede?
İşaret attım.
dedin, ama dedin ya abi iki iki sekiz diye.
Bot geldi vur.
Ben vurayım, ben vurayım. Dur, dur, dur.
Kaçıyorlar.
<coughs> Bitirmesin kiralın.
Nerede?
Dayı vurmadan adam vurdu.
Bitirmiş bot.
Dayı
Vur.
<laughs> Ee ben vurdum. Beton çıktı burada. Şey. Kardan adam çıktı la. Şey. İkisi üç nerede?
İşaret attım dayı.
Nereden attın işaret? Gözükmüyor bende hiçbir şey.
İki numara. Altı istiyor musun?
Bana ver bana. İkisi altı mı?
Hı hı.
Hacı.
İstiyor musun altı yüzücü?
Ya dürbün. Ha buldum dürbünü la. Nerede hani getir bana. İkisi altı ver.
Bende yok dayı. Dört numarada.
Kardeş çok sağ ol.
<laughs>
Ulan ben de sandım sendedir ha.
O kadar güzel bir yere çıktım ki.
Nereye çıktın yine?
Dört numara.
Kendi bıraksın.
Neredesin?
I got supplies.
Ama burada bir tane daha var.
Stadyumun, stadyumun içine gir aşkım. Göreceksin neye çıktığımı.
Hı. Nereye çıktı?
De nasıl çıktın oraya sen?
Yukarıya bak. Ben de
Ee, ben buradan şimdi geçtim, göremedim o X
Ben nasıl
Al vereyim sana.
altıyı.
çıkacağım oraya?
I got supplies.
Attım al. Nereye gidiyorsun?
Ben nasıl çıkacağım oraya?
söylemem. Sır.
Yanına geliyorum, sen kaçıyorsun. Dur yerin. Al.
Nerede birader X altı?
Ya şimdi söylesene, nereden çıktın sen?
Heh, tamam. Gel gel, ben biliyorum oraya nereden çıktığını, gel.
Aşkım nereye çıktın?
Yanıma gel.
I got supplies.
Uy. Kız sırt çanta almam lazım. Ha. Oha canım gitti. Aşkım.
Yenge dürbün var mı oralarda?
Gel kit atayım gel.
Yok hayır.
Heh.
Şey.
Bak ben aşkım gel gel.
Buralarda şey var mı market?
Gel gidelim markete bir yeter.
Bak, bak göstereyim sana aşkım. Beni takip et. Şimdi ne ne taraftaydı?
Neredesin sen?
Bir dakika aşkım.
Seni almaya geliyorsun. Altı istiyor mu? İki numara.
Ha,
Aa, yok kanka, dört var bende ya.
Bak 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 bak.
Marked a location.
Tamam.
Bak. Bak. Benim attım tabancadan attı bir tanesi bak orada. Görüyor musun adamı?
Hı hı.
aşkım buradan yukarı çıkıyorsun. Çık.
Şey nerede?
Çıktım. <laughs>
Çok iyi değil mi?
Aa evet. Aa, buradan da buraya ineceğim değil mi? Tamam.
Yok inmene gerek yok aşkım. Zıpla atla. Paraşütüne at atlarken.
Aşkım şurada kit. Bak şurada kit var.
I got supplies.
Ula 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 ula.
Yok aşkım şunu oynayayım.
Ula ben nereye çıktım la?
Gidelim bir market yapalım.
Hacı bana biraz para lazım ya. Aşağı düştüm ha.
Hadi gidelim. Gidelim adam vuralım ya. Adam vuramıyoruz.
Adam vurma falan istemiyorum ben. Çünkü bizi vuruyorlar bizden önce. Araba geldi.
Alana gidelim.
Hı hı. En çok sevdiğim.
Tamam yok. Market yapacağız daha gel.
Para yok bende, para.
Gerekmediği şeyleri satabilirsin.
Bana biraz para versene hacı.
Para istiyorsan lazım olmadığı şeyleri topla yerden.
Ne yapıyorsun?
Sayı yazıyor yanında. Oraya gidiyorsun, markette satıyorsun onları. Gel bin. Bin bin.
Nasıl yapıyorsun onu? Bir de bana göster bir de.
Bin bin. Gel.
Neredesin?
<laughs> Ulan otobüs, otobüs gibi la.
Çekişi Üsküdar.
Pardon, pardon, pardon.
İşe yaramaz şeyleri satıyorsun derken ne satıyoruz hacı burada?
Kanka ona değil de şu alan içindekine git bence.
Bana çok para lazım değil ya.
Alan vuracak çünkü.
Vursun kanka. Çok vurmaz.
Bana iki lira lazım. iki T L lazım bana.
Kaç T L abi?
Kanka biz halledelim işi.
iki iki yenge.
Atarız sana bir sürü.
Fazlaya gerek yok. Soldan git, soldan.
Hı hı.
Market solda. Ha bak orada, kayaların orada.
Sen ne kadar?
Su var la, su var la, su var la.
<laughs>
Acele edin, doğalgaz geldi kardeş.
E, buradaki market
Ulan ben buna çıktım la.
Şu yeşil kutuyu alsanıza.
nerede mi?
Yeşil kutuyu alsanıza kimdeyse.
Ben aldım onu, tamam.
Tamam.
Bana şey versene. iki lira versenize. iki lira lazım bana yenge.
Ee, ne kadar lazım sana, ne lazım?
Tamam o verdi bir tanesi. Yuh anasını çok verdi la.
Verdim verdim on dört tane.
Tamam tamam aldım, verdi verdi.
Bu da sekiz sekiz x ne sekiz x ne kadar?
Şey alacağım buradan.
otuz T L. Oha.
Aslında bana lazım iki sekiz ya.
Hı.
Hadi hadi gidelim.
Ee siz buradan almışsınız her şeyi be ya.
<laughs> Abi gel.
Neredesin? Tamam geldim. Bastır.
İçin enerjileri. Hadi gidelim.
Benim adam ne kadar elma armut varsa toplamış la. Hele Allah cezanı verecek la.
Dağlana girip yer almamız lazım.
O armutları atabilirsin.
Attım zaten ikisini de. Ama o elmaları ta oyun başından beri duruyor benim çantada onlar.
<laughs>
Yavaş birader yavaş. Önünde şey var, kaya var. Düz yoldan gitsene la. Enişte sen mi sürüyorsun arabayı?
Yok ben sürmüyorum. <laughs>
Kim sürüyor?
Gidiyoruz kanka.
Dört mü sürüyor?
Evet, evet.
Bin şuna. Ver ver ver.
Ben sürüyorum ben ben ben.
Dur dur dur. Ha, yok yok kanka sen sürme.
Ben sürüyorum ben.
<laughs>
İyi hadi bastır o zaman. Arabayı değiştirsene rengini ya. Mor yaptın anasını satayım şeyler gibi.
<laughs>
Çingeneler gibi hele karşıdan bakıyorlar bize. Her taraftan görecekler ha.
Güzel güzel. Bu güzel ya.
Ben bu, bu sefer kırmızı tabancaya rastlamadım ben ya.
O zor bulunuyor.
Bundan önceki oyunda iki tane vardı bende. Birini adama attım. <laughs> Ötekinde öteki adamlar vurunca aldı yani. Benden aldı. Bu salak da demin attı onu. Adama attı demin. Işık çıktı oradan bir yerden. Araba gidiyor,
Marked a
Adam var,
araba gidiyor, araba gidiyor
location.
adam var.
şurada bak. Kayaların orada. E araba gidiyor benim duruyor.
Bizim değil.
Canaz şurada.
Watch out!
Arabadan önce.
Halen daha araban, halen daha arabanın içinde.
Sniper atıyor. Açıkta gezme üç numara.
Adamı vuruyordum kıçından ha. Direğin arka, duvarın arkasına saklandı. Nerede?
Araba geldi.
Watch out!
Gel çekil oradan.
Help!
Aşkım iyi misin?
Ya aşkım telefon kastı ya.
Help!
Eh! Bana geliyor.
Don't give up.
Senin oynayacağın oyuna sıçayım benim.
Your teammates can still recall you.
Ne biçim vurdun la karşıma.
Sana dedim açıkta gezme. Adamlar iki takım
Help!
Abi şeydeydim ya. Kamyonun arkasına saklanmıştım ya.
iki takım farklı yerden atıyor.
Tüh.
Aşkım içeri gidemiyor mu?
Sibel geliyor arkandan geliyor abi. Çok iyi Sibel. Çok iyi Sibel. Sen var ya bak yemin
Help!
Has siktir.
ediyorum adamımsın ya. Yemin ediyorum sana ya. Kaldırma bitti be tüh. O gideni vur. Kapıdan gideni vur.
Tamam.
O vurdu beni. Çok iyi be.
<clears throat>
Sibel sen var ya maşallahın var ya. Çoktandır oynuyor musun
<laughs>
Oynuyoruz kanka ya.
sen bu oyunu? Vallahi ben sizden hayatta sizi bırakmam artık. Bu oyuna istek atarım size. Hele o adamı kaldırıyor bak, vur onu, vur vur vur. Bir tane baygın vardı hani oradan bayıldı, sürükleyerek gidiyordu dallama.
Öldü o da.
Ha.
İkincisini, sonuncusunu vururken o da ölüyor.
Bak. Ulan iki sekiz varmış bana vermedin. Bak iki sekizi verseydin bana hepsini vurdum onların ben.
Oo, çok yakın var kanka şurada.
Watch out!
Şu arkadaki sıkıntı ya.
Hı hı.
Onu bekle sen. Doğalgaz gelince o gelecek mecbur sana hacı. Geliyor bak a, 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 arabayla gidiyor.
Yapacak bir şey yok. Burada bir tane daha var.
Serkan, Serkan gelince diyor ya.
Saman balyasının üstüne çık bak orada. Aha, ha. Orada değil, orada değil. Aşağıda biraz daha.
Kanka ses kasıyorum. Duyuyorum nerede olduğunu.
O o arabayla gidiyor birader be.
Hı hı.
Their vehicle is smoking!
Vur.
Oğlum çok yedi be.
Oğlum sen var ya nasıl vurdun onu la öyle? Kan çıktı Kur'an çarpsın.
Gerizekalı ya.
<laughs>
Ben çıktı da düşmedi. Headshot yedi. Düşmedi adam.
Oo.
Aşkım.
Ben Sibel ablayı izliyormuşum la yenge.
Aşkım.
Geliyor bize kanka adam.
Aşkım sesim geliyor mu?
Geliyor bebeğim. Dur adam geldi.
Yenge bravo sana be. Vallahi billahi yemin ediyorum.
Ben öldüm abi, ben öldüm. Oynayan sevgili. Oynayan sevgili.
Abi Sibel'i izliyorum. Bak Sibel yazıyor burada.
Sana geldiler.
Best değil onun,
Nerede kanka adam?
He, o enişte sen misin o?
onun üstüne ne yazıyor?
Arabaya biniyordu.
Hangi numara yazıyor peki izlediğin kişinin ismi ne? N- numarası kaç?
Dört. Dört.
<laughs>
Yok koşuyor.
Dördü izliyorum ben. Sibel yazıyor dörtte.
Ne Sibel'i ya? Steel yazıyor.
<laughs>
Sibel de.
He, Stel yazıyormuş lan. Sibel de yok. <laughs> Vallahi Sibel sandım yemin ediyorum sana. Yenge kusura bakma. Ben seni de onu izliyorum.
Helal.
Dört numara başım döndü seni izlerken.
Marked a location.
Allah belamı versin midem bulandı ya. Bir dönüyorum fırıl fırıl kap. Deli danalar gibi bir o yanına bu yanına. iki bin iki iki hadi çabuk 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 adam gidiyor. Hacı ikiyi alsana be.
Alacağım.
Araba geldi. Yürü be kardeşim. Yürü be kardeşim.
Ne alakalı ya?
Bir daha o silahı al sen. Vallahi.
Hadi.
Senin ben var ya Allah'ına kurban be.
İnşallah birinciyiz hadi.
Pompalısı var kanka adamın.
Birinci olacağız zaten.
Şuraya geçti.
Kanka pompalısı var, dikkat et bak.
Gördüm. O da bomba atıyor. Zamanı yok. Almamız lazım bunu.
Bak. Vallahi billahi. Ötekini kaldırıyor.
Öldü.
İki numara.
Helal be aşkım.
Yürü be kardeşim.
Bir tane daha mı var?
Helal be aşkım.
Enişte var ya sen de iyi oynuyorsun, boş ver.
<laughs>
Lan böyle oynayabilsem ben var ya şeyci olurum ha.
Zamanımız yok. Gidelim.
Ne diyorsunuz siz ona?
Gel gel gel.
Aşkım arabayı alsana.
Bu, bu tüper.
Gel gel gel.
Arabayı aldı ya bebeğim.
Bu tüper. Bu, bu tüper olurum ha.
Ben ben kanka iki kişi kaldı ona bak. Soldaydı.
Kardeş bu oyunu bitirirsen kesinlikle seni seviyorum ben enişte.
Hı. <laughs>
Yedi kişi gebertmiş la.
Ya karşımızda
Aa, adam adam önünde önünde. Yürü be kardeşim. Bir kişi kaldı.
bir canı var be.
Yürü be kardeşim. Nazar değmesin aman, can bas, can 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 can.
Yo yo yo.
Arabaya bindi.
Mak atıyor.
We're the best.
Benim be. Biz, biz de beleş biz de beleşçiler gibi indik aşağı, görüyor musun? <laughs>
<laughs>
Şu mermileri falan alayım, bir dahaki oyuna lazım olur herhalde. <laughs> Vallahi billahi ya.